Tekrardan merhabalar. Bugün çok güzel bir tekstur pekle karşınızdayım. Texture pekimiz anime severler için çok güzel bir texture pek. Bütün canavarlar ve canlıların hepsi anime kızı. Şu anda görmüş olduğunuz üzere. Mesela şu anki karşımızdaki domuz, bu inek ve bu da arı arkadaşlar. Bakın burada da küçük bir tavuğumuz var. Papan kardeşler. Havşanlar ve lama arkadaşlar bu at. Bunlar eşek ve katır olması lazım. Bunlar da canavarlar oluyor artık canavar atlar falan balıklar bunlar. Kaplumbağamız burada pandalarımız burada çok güzeller şunlar tilki bu kraypır ve bunlar da diğer geri kalan canavarlar. Bütün canavarları bu şekilde sırasıyla hızlı hızlı göstereceğim. Ve evet burada kocaman bir kızımız var. Ve canavarlar canavarlar daha çok canavar daha çok canavar. Daha çok canavar canavar canavar. Da neydi muhafız mı ne öyle bir şey bu. Bu da muhafız bu da cadı bu örümcek arkadaşlar Öm örümceğimiz bu. Bunlar neydi unuttum ahtapot mu ne öyle bir şey arkadaşlar. Bunlar da yarasalarımız ve tekrar başa döndük. Böyle güzel tekstür pekler ya da Minecraft ile ilgili güzel videolar görmek istiyorsanız takipte kalmayı unutmayın. Bay bay.